Buradan geçelim bakalım. Marmaris'teyiz tatilde. Daha önce de 15 gün önce de şeye gitmiştik. Altınoluk, Asos, Akçay. O taraflara gitmiştik. Şimdi bu tarafa geldik bakalım bu taraflarda. Sonra Akyaka'ya geçeceğiz. Yanlış geldim ben galiba. Burada çiçekleri varmış. Evet, böyle bir şeyi var. Kaldığımız yerin bahçe gibi böyle girişi var. <coughs> Gezmeye çıktık sağa sola bakalım diye. Burası da denize sıfır bir yermiş de. Girişini bulabilirsek eğer. Burası restoran bölümü herhalde. Burada da böyle bir kuyu gibi bir şey var. Burada da böyle bir kuyu gibi bir şey var. Süslemişler. Burası da restoran bölümü. Bakalım. Burası da plajıymış. Burası böyle denize sıfır.
Evet, burası Turgutlu. Marmaris Turgutlu. 2 gün burada kalacağız. Ondan sonra biraz daha farklı bir yerlere geçiş yapacağız. Burası gayet de sakin, iyi bir güzel bir yermiş. Hoşumuza gitti. Bakalım, gezelim, görelim, gidelim bir yerlere. Tekneler de dikkatimi çekti. Bayağı çokmuş. Altınoluk'ta da bayağı bir Assos'ta, oralarda da gezdik. Akçay'da da gezdik, Edremit, Ören. Oralara da gittik ama orada çok fazla zamanım olmadı. Çekim yapmaya uzun bir zamandır uzun bir video da hazırlamamıştım aslında. Hep kısa şotlar atıyordum. Birazcık uzun bir video yapayım dedim, hem etraf siz de görün diye. Ama güzel yerler. Ta 15-20 yıl önce gelmiştim. Yine buralar içmeler, orası burası çok fazla gelmiştim. Gezmiştik. Ama 15 yıl oluyor tabii ki ben buralara gelmeyeli. Batuhan da tadını çıkartıyor tatilin. Reklam yok, sponsorluk yok. Videonun içinde demin söylemiş olabilirim gerçi ama yok yani sponsorluk veya reklam yok videonun içinde. Tam burası dağ, dağın ucu. Bizim geldiğimiz yer de tabii ki denizi olan yer ama yine de değişiklik insana birazcık daha iyi oluyor. Daha iyi geliyor. Kumdan kule yapıyor Batuhan'da. Şöyle. İskelesi var sağ tarafta da hemen. Şimdi geçtim balkona oturdum. <coughs> Denize gireceğiz birazdan. Bir 5 dakika dinleneyim diye. Her şey çok iyi, güzel, hoş. Hoşuma gitti. Ama tek şey hoşuma gitmedi, arılar. Çok fazla arılar var. Yani arılar her an ayaklarımın altında, yüzüme, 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 büyük arılar bir de. Arılar yüzüme yüzüme çarptı. Bu arılar görüyorsunuzdur belki ekrandan. Çok fazla arılar var. Arılar hoşuma gitmedi. Tamam, burada çiçekler de var ama nar ağaçları, çiçekler, işte bu kırmızı artık her neyse onu bilemedim ne olduğunu. Kırmızı çiçekli bir ağaç var. Burada dut ağacı var. Ama arılar hoşuma gitmedi. 2 gün burada kaldıktan sonra bakalım önümüzdeki günlerde neler göreceğiz gittiğimiz yerlerde.
Şey tadilatı yapıyorlar, tekne tadilatları yapıyorlar. Kenara çekilmiş tekneler var. Oradan ses geliyor. Yıllardır hiç girmedim denize. Şimdi bakalım burada gireceğim. İnşallah bakalım niyetine girdim yani. Bugün mü olur? Üşenmezsem yarın mı olur? Bir denize gireceğim. Pek bulunduğumuz yerde girmek istemiyorum ben denize yani. Ya işimden dolayı ya da yoğunluktan dolayı ya da istemediğim için de <clears throat> o tarafı <clears throat> fazla istemediğim için de olabilir. Buradan birazcık içimden geldi denize girmek. Güzel ortam. Bakalım akşamını da görelim. Çok kalabalık değil zaten. Onun için şey yapmadık yani, hafta sonunu seçmedik. Kalabalık olmasın diye, sakin olsun diye. Hafta içi daha tenha oluyor. Bir iki kişiler var. Öyle 2-3 kişi var. Çok da kalabalık değil. Cırcır böcekleri ötüyor. Daha içine gitmedik. Gezmedik yani şehir merkezini. Bir çarşısını falan daha dolaşmadık. Seneler önce dolaşmıştık ama şimdi daha dolaşmadım. Anca anca dolaşacağım. Bakalım gezdiğimiz yerleri bölüm bölüm çekeyim size. Burada evet hep beraber ailecek iskeleye oturduk. Biraz daha huzur veriyor burası. Şu kale gibi bir şey var karşıda da. Bir restoran gibi ya da bir otel gibi bir yer de olabilir orası. Çok uzaklarda gözüküyor. Biraz bayağı arası var. Tam böyle şimdi akşam çökmek üzere. Akşam çökmek üzere. Ama denize girenler de var. Artık hava kararmak üzere. Gün batımı. Hava değişikliği için ve kafa dağıtmak için iyi oldu bizim için. Biraz daha iyi oldu. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Sabah. Bir gün daha buradayız. Bundan sonra artık başka bir yere doğru geçeceğiz. Güzel bir gündü. Güzel, keyifli bir zaman geçirdik. Denize de girdik. İyi oldu, güzel oldu. Şimdi kahvemizi içeceğiz.
Sonra bir çarşıyı, köyü falan da dolaşacağız. Ne zaman dönüp dönmeyeceğimizi biz de karar vermedik. Daha ne yapacağımız da belli değil. Evet, çok güzel de burada köpekler de var. Gayet de iyiydi. Evet, burada böyle bir şelaleye geldik şimdi. Şakır şakır sular akıyor. Burada da böyle bir tahta merdivenler var. Yukarısı. Şöyle. Bakalım buralarda görelim. Görmediğimiz yerler kalmadı. Buralarda görelim. Şurası giden bir yol. Ormana giden bir yol. Bakalım daha gideceğiz galiba. Daha girenleri göremedik. Şelaleye o yukarıda giriyorlar galiba. Yürüyorum ben şimdi. Güzelmiş, iç açıcı. Hep aynı yerlere gitmek de tabii ki iyi olmuyor. Oo, burada ağaç kovuğu varmış. Oradan da sular akıyor. Nedense hep ben bu şelalelerden çok korkarım. Beni korkutur hep. Düşmekten ya da yüksekte ya da aşağıda kaldığı için. Bak oraya masa bile koymuşlar o tarafa. Şu anlık bayağı güzel. Taştan böyle yolları var. Burada bir masa sandalye koymuşlar suyun içine. Burada da böyle bir masa sandalye koymuşlar suyun içine. Burada böyle şey koymuşlar. Kütük gibi bir şeyler. Masa sandalyeler. Daha hala yukarı çıkıyoruz bu arada. Bayağı bir tepede bir yer gibi kaldı. Dağ yolları da beni korkuttu.
Panik atak olduğu için ben de. Bakın burada da şey koymuşlar. Böyle bir masa sandalye oturmak için. Bakın burada şelale suyu akıyor. Şimdi şelaleden geldik. Birazcık oraları gezdik, dolaştık. Turgut Şelalesi'ni. Bayağı da güzel, hoşumuza gitti. Biraz kaldık, dolaştık ama kalmadık, fazla kalmadık. Ondan sonra bir Selimiye'ye geçiş yaptık. Selimiye'ye de biraz dolaştık. Orası da güzel geçti. Yakınları baya baya dolaştık, gezdik. İyi oldu. Güzel oldu. Şimdi denizde biraz da dalga var. Bu sefer tatilin tadını çıkarttık gibi gözüküyor.